Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir ürün tanıtacağım sizlere. Yumurta zamanlayıcı. Böyle arkasında da gösteriyor. Az pişmiş, orta pişmiş ve çok pişmiş olarak gösteriyor arkasında zaten. Gerçek mi değil mi sizler kontrol edeceğiz şimdi. Bu tarz aletleri denememi istiyorsanız, merak ediyorsanız hani işe yarıyor mu yaramıyor mu diye yorumlarda belirtirseniz ben de bunu sizin için deneyebilirim. Ocağı yaktıktan sonra yumurtayı bırakıyorum bu şekilde. Şu ürünümüzü de bırakıyoruz içine. Denemek için 3 tane koydum. Cihazın seviyelerine göre teker teker çıkartacağız. İçlerine bakacağız. Suyun ısısı arttıkça yumurtaların nasıl olduğunu anlamak için zaten böyle bir renk koymuşlar. O gitgide böyle küçülüyor. Hani soft olursa burada oluyor. Medium da burada, hard da burada. İşte soft'a geldi böyle. Şimdi bir tanesini çıkartıyorum. Evet, şimdi ilk çıkarttığımız yumurtayı deneyeceğim. Bu şekilde gösteriyor. Bakalım doğru mu? Sevenler için gayet güzel bence. Fazlasıyla sıvı bu arada. Dediğinde karşılıyor şöyle. Şimdi diğerlerine bakalım. Bunu daha çok hani yumurtayı bu şekilde yemeyi sevenler için çok güzel bence. Diğerine geçtik. İkinci yumurtamızı da kesiyoruz. Hard olan.
Medium yani orta pişmiş olan. Sunny side up. Bu da medium olan, şöyle göstereyim ürünün üzerindeki olan da. Şu şekilde. Şu anlık gayet iyi gidiyor. Üçüncü yumurtamıza geçelim. Şu yumurtayı da keselim. Evet, bu da çok pişmiş yumurtamız. Şöyle gösteriyorum. Bir sıvılık yok. Biraz daha bekletebilirsiniz ama. Ama gerçekten işe yarıyormuş. Tavsiye ederim yani. Dakika tutmayı unutanlar için gayet ideal bir ürün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bu tarz ürünler için yorumlarınızı bekliyorum.